Bugün Birleşmiş Milletler'de Suriye'yi kim temsil ediyor? Beşar Esad.
Evet.
Doğru mu? Toplantılara çağırıyorlar. Suriye Devleti ile ilgili herhangi bir anlaşmaya imza atılacağı zaman kim bu imzayı atıyor?
Suriye Devlet Başkanı.
Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad. Sonuç olarak bugün Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad. Ve <clears throat> bu yönetimden öyle veya böyle rahatsız olduğunu ifade eden insanlar var veya yok. Burası bizim konumuz değil. Ki bilirsiniz Atatürk'ün burada çok net bir çizgisi vardır. Çok defa söylemiştir. Arapların iç işlerine karışmayacaksınız. Vasiyetidir bu Atatürk'ün. Bize bugünü görmüş, zaten her şeyi görmüş Önder, Ulu Önder, bugünü de görmüş. Arapların iç işlerine karışmayın diyor. Biz bugün karışa karışa bu hale geldik. Biz mesela Almanya'ya siyasi olarak çok laf ederiz. Niye? Deriz ki sen P K K'ya sahip çıkıyorsun. Doğru mu? Bunu hep söyleriz. İşte P K K'lı olan, bu, te, bu ülkede hain olan kim varsa sana geliyor, sığınıyor, sen bunları mülteci alıyorsun. Ey Almanya, bunu nasıl yaparsın? Değil mi? Bu çok bizim siyasi gündemimizde olan bir şey. Bugün Suriye'de <clears throat> Suriyelilerin ülkedeki durumu esasında özet olarak bu. Bakın ben ilk programımda, <clears throat> yine bu stüdyoda katıldığım programda dedim ki insanoğlunun ve Türk milletinin kaybettiği en temel değer ve özellik empati kabiliyeti. Biz empati kuramıyoruz.
Maalesef.
Biz bunu kaybettik.
Her konuda maalesef kaybettik.
Böyle bir problemimiz var.
Evet.
Şimdi biz bir empati kuralım. Ya adamın oradaki fiili, işlevi, yaptığı belli ve biz bunu alıyoruz. Şimdi bu Suriye tarafından bakılan pencereden görünen tablo. Bir de bizim tarafımız var. <clears throat> Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bu Afgan meselesinde de aynı şeyi düşünüyorum. Örnek verelim. Siz bugün evden çıksanız işe giderken lastiğiniz patlasa iki gün başınız ağrır. Ya bu lastiği nasıl yaptıracağım, nereye götüreceğim, yolda kaldık. İşte kiminin parası olmaz değil mi? Denk gelir parası yoktur, ya bu lastiği biz nasıl tamir ettireceğiz? Ya insan mutlu olamaz. Lastiği patlasa bu kadar basit bir hadise aslında. Şimdi bu insanlar evini bırakıyor, ailesini bırakıyor, işini bırakıyor. Bel, belki belli birikimleri var. Her şeyini bırakıyor, geliyor buraya. Şurada Florya sahilde nargile içiyor.
Evet.
Ya benim dükkanımın camı kırılsa bir hafta kendime gelemem, canım sıkılır.
Başkanım memurun çocuğu olacak diye adam üzülüyor. Nasıl bakacağım diyor.
Üzülüyor, nasıl bakacağım diyor. Hakikaten öyle. Ya sen her şeyini bırakmışsın, gelmişsin sahilde nargile içiyorsun ya. Şimdi işin ben hukuki değerlendirmelerini, her şeyi bir kenara bırak. İnsani bir psikoloji koyuyorum ortaya. Kimisi sığınmacı, kimisi mülteci, hukuki bir karşılığı var. Ya bu Afganların hiçbir karşılığı yok.
Yani dalga mı geçiliyor bizde, ben anlamıyorum. Ben bu, yine sosyal medyada bugün bir video gördüm. Adam diyor ki ya diyor evimin balkonundayım. Video çekiyor. Afganlar akın akın giriyor. Ya diyor benim gördüğümü devlet görmüyor mu diyor. Konum atayım devlete gelsin diyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak e, ben bunu hep söylerim. Bulunduğumuz coğrafyada adeta çölde açan bir gül gibi.
Evet.
Böyle bir durumdayız. Bunu da yine merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Yani bugün Suriye'ye, Libya'ya, Irak'a, İran'a, etrafımıza bakalım. O ülkelerin demografik yapısını inceleyelim. Bizim farkımızın tek sebebi Atatürk'tür. Buna ben Atatürk farkı diyorum. Yunanistan'a Amerika Birleşik Devletleri dört yüz küsür tane tank yolladı. Bu tanklar Bulgaristan ve Romanya'ya dağıldı. Namluları Türkiye'ye dönmüş vaziyette. Şu anda duruyorlar. Sorsan NATO güçleri orada işte duruyorlar. Ne için? Tatbikat için veya başka bir şey için denir. Ama bak bu gemi değil. Hani gemi olur dersin ki ya bunlar Akdeniz'de doğalgaz mı arıyor, bir şey mi yapıyor? Uçak olur dersin tatbikat yapacak. Havadan işte her yeri... Ya tank nedir ya? Tank gelmiş. Ne zaman? Tam bu Afgan göçlerinden hemen önce. Şimdi buradaki problem şu. Küresel güçler dediğimiz, emperyalist güçler dediğimiz odaklar, güçler her neyse. Bunların bu coğrafyada gözü olduğunu, bu coğrafyada bir karmaşa istediğini biliyor muyuz? Artık affedersiniz ahmak değilsek biliyoruz.
Elbette.
Bunu Irak'tan, İran'dan, Libya'dan, Suriye'den biliyoruz artık. Aynı bölgenin içerisinde biz de varız. Peki bu insanlar Türkiye'de Kürdü Türk'ü birbirine düşürmeye çalıştı. Başarabildi mi? Hayır.
Başarılı.
Solcuyu sağcıyı birbirine düşürmeye çalıştı. Başarabildi mi? Hayır. Alevi'yi Sünni'yi birbirine düşürmeye çalıştı. Başarabildi mi? Başaramadı. Her türlü e, etnik yapıyı veya bakış, görüş ayrılığını veya düşünce yapısını birbirine düşürmeye çalıştılar ve bunu sonuç olarak başaramadılar. Şu anda nereden biliyoruz ki hamlenin şu olmadığını? Bu ülkede sayıca fazla, belli bölgelerde savaşmış, terörize kabiliyeti fazla insanları burada barındıralım.
Hatta tek işi bu.
Tek işi bu. Başka hayatına iş görmemiş. Çocuk yirmi yaşında buraya gelmiş. yirmi senedir savaş var zaten orada. Demek ki çocuk yirmi senedir savaşıyor. Başka bir şey bilemez bu çocuk. Bu gelmiş buraya. E şimdi burada bir bunlar üzerinden oluşturulabilecek bir karmaşadan sonra o NATO gücü, o A B D gücü tanklarında Türkiye bizim sınırımızdan dahil edilmesi mümkün mü? Mümkün. Belki de plan bu. Niye bunu konuşmuyoruz? Niye siyaset bunu dillendirmiyor? Niye buna karşı çıkmıyoruz? Asıl problem burada.